Video falan da diyorsun.
Başla dedi aşkım videomuz.
Merhaba arkadaşlar.
Deniz, ne yaptın Deniz?
Lego'dan Transformers araba.
Evet, göster araban aşkım. Ay. Bakalım bize göster de gülüm özün göreyim.
Ha.
<laughs> Nasıl yaptın Lego parçalarından ha?
Hı hı.
Çok güzel olmuş Deniz, ellerine sağlık. Başka bir şeyler de yapabiliyor mi bu böyle Legolardan Deniz?
Hı hı.
Neler yapabiliyorsun oğlum?
Lego.
Lego araba yapsan Deniz, onu da arkadaşlarla paylaşırız.
Hı hı.
Olur mu?
Olur.
Melisacık. Melisa'mız da gelmiş. Bu da dilişimiz. <laughs> Sabah sabah video.
Sabah sabah video. <laughs> Arkadaşlar bakın.
Melisa da kendi videolarına bakıyor arkadaşlar. Bakıyor. Deniz, robotun ver bakayım aşkım.
Evet.
Hı hı. Bakayım bakayım.
Arkadaşlar daha videosuna bakın.
Ama ama eller
<laughs>
Ama eller biz abur cuburdan istiyoruz o video.
eller
Ay, çok güzel Deniz.
Kafas, kafası da var.
Sen çek görsem mi gülüm?
Kafası da var ama. Oynayabilir.
Aslında bu şey değil mi Deniz? Neydi bu özü de? Lego neydi Lego? Halin çek aşkım. Sen Lego neydi? Kepçeydi. Deniz kepçe Legosundan. Düzelt aşkım ayaklarını tut. Ayak üstüne dursun tak. Tak parçalarını. Kepçe Lego'da robot düzeltiyor. Sonra farklı farklı şeyler düzeltiyor. Yani hayal gücüyle değil mi Deniz? Bakalım. Bakalım aşkım.
Arkadaşlar bakın daha videosunu kaçırdım.
<laughs> Götür aşkım da.
Anne kafası var da bir şey onu göstereceğim.
Evet. Kafasında ne? Aa, kafası. Nerede de kafası?
Burada.
Evet, o dönüyor da. Düzelt kafasını. Tamam, robot yap. Tutayım elinden bakayım ki yürüyecek mi? Bırak hele aşkım elini. Elini çek gülüm.
Yok.
Lego araba. Lego, robot okşuyor oğluşum mu?
Ha, robot.
Hı.
Arkadaşlar o sürpriz yumurtadan çıkmıştı.
Arabaya dönüşemiyor. Ama bir tane güzel.
Dönüşemiyor. Arka tarafını da göstereyim aşkım, bekle. Aa, çok güzel olmuş oluşu. Tam bir robot. Lego robot hem de.
Telefonu indireyim mi?
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kalın arkadaşlar.
Den Hoşça kalın. Yeni yeni videolar çektikçe sizlerle paylaşırız. Siz de videolarımızı izleyin.
Ben size seni paylaştıracağım.
Gel burada da dinleyip.
Seni paylaştıracağım.
<laughs>
Bakın baba bana sakız almış, gibi yumurta, bana balon almış, cips almış.
Neydi? Hoşça kalın deyin çocuklar. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.